Hepinize merhaba arkadaşlar. Bu videom gördüğünüz üzere ilk Minecraft videom. Adıma bakar mısınız? Adıma. Neyse hadi oynayalım. Arkadaşlar siz bakmadan önce ben iki tane dünya açmıştım. Şimdi bir hangisi hangisi hatırlamıyorum ya. Bir bakayım. Arkadaşlar kusura bakmayın ama siz yokken ben çok azıcık kasıldım. Yani hiç demir ve bulmadım. Sadece köy falan buldum. Arkadaşlar şu an deneme sürümündeyiz herhalde ama neyse. Arkadaşlar bu arada bağlayabilirsek gerçekten çok iyi olacak. Biz babamla bir şey yapacağız ve gerçekten benim arkadaşlar yaptığım bir şehir var. O şehirde birlikte hani mesela ben izliyordum. Biliyor musunuz bilmiyorum ama Lazali diye bir YouTuber vardır. Yani işte hep böyle sunucuda arkadaş beraber böyle şehir yapıyor. Ben de çok büyük bir şehir yapıyorum arkadaşlar. Üniversitede yapıyorum. Bunu ben bayağı yapmıştım. Şimdi yeni şey açtım. Onunla da devam ediyorum. Bağlayabilirsek bilgisayara da artık iyi olur. Bu arada çok alışmış değilim gördüğünüz gibi. Aha iskelet. İskeletten ulaşmayın, namuslu bir köylü. <laughs> Dur hızlıca malzememi alayım. Malzeme. Bu arada gördüğünüz gibi hiç alışmış değilim. Ya köyün için köyü ne hale getirdiler ya. Bu köyü, bu hayatta kalma modu. Bu arada arkadaşlar iki şey olarak oynayacağım. Bir hayatta kalma modunda gelişeceğiz. Ki o şehri yapacağız sadece. Bir şehirde olacak her şeyi yapacağım. Merhaba. Alayım abi. Bak. Papaz. Tövbe estağfurullah. Vuramıyorum şuraya. Nasıl bir yerde doğduk anlamadım. Neyse arkadaşlar kasılmam lazım. Oha suya bak. İlk defa oynadım. Kamera kötü ya. Kamera değil de ya. Ben kötüyüm. Yanımıza yedek yatak alalım. Şöyle.
Köy burada bitiyor galiba ya. Köy buldum aşağı. Bak şuradalar hep. Gel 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 gel. Nasıl ya? Dur ben giymemiştim. Şunları giyeceğim bu arada ben. Arkadaşlar bir dakika, yok. Arkadaşlar bir kasılmam lazım ya. Ne saçma bir şey yapıyorum. Şurada büyük ev var. Nasıl bir ev o? Burada çiftçilerimizi. Köyü de büyütebiliriz. Ama bu hayatta kalmadı, belki köye de az bir yardımımız olabilir. Ne biçim bir ev ya. Köylülere sevgim azaldı. Saçma sapan ev yapıyor. Ne güzel ev yapıyor abi. Köy yapıyor. Bu ne ya? Creeper mı patlattı? Bu ne? Gene şeyi al. Ya ben niye şey gibi... Bak bu amaçsızca orada nasıl duruyor? Kömürleri toplayalım. Bende kömür vardı zaten. Bir dakika. Şunları bir giyelim. Envanterim de çok kötü ya. Siz gelmeden bak dediğim gibi azıcık kasıldım. Taşımız da var. O zaman biz bir şununla şey yapalım. Ne yaptı? Taş kazma yapalım. Gördüğünüz gibi ilk alışmalarım yani. Hemen bir tane taş kazma yapayım. Böyle. Bununla kömür toplayalım. Sonra bakarız. Bu arada bu meşe teknem de var. Neyse hadi. Bu atmaya yarıyor. Heh. Crafting table'ımı alacağım artık. Hafif yutkundum biraz önce. Tarlada ekinler büyüsün alırız belki.
Köy çok güzel görünüyor. Özür dilerim köylüler. Ya dur diyen ne yapıyorsun? Hızlıca biz bir gidelim arkadaşlar. Bu arada koşmayı söktüm gibi de ben böyle nasıl koşacağım? Şurada. Bir dakika. Arkadaşlar çok kötü bir şey oldu ya. Şöyle gidemiyoruz mu? Bakın ilk alıştığımda çok yavaş ya. Düzelir arkadaşlar, merak etmeyin. Bu arada özür dilerim. Bu niye böyle? Her seferinde de düşünce canım gidiyor. Zaten <laughs> öyle oluyor da. Şimdi arkadaşlar bir fırın yapmamız da lazım. Hızlıca bir taş kazmayla taş toplayalım. Bunu yapmak için normalde bir envanterime bakayım. 19 tane kırık taşım var. Ne ara o kadar oldu bilmiyorum. Bir bak. Şuna bir bakalım. Tahtayı boş ver. Tahta yapma. Tahtayla bir işimiz yok. Bizim fırın yapmamız gerek. Aa, 2 tane. Çok olmuş ya. Diğerleriyle de böyle ne yaparız? Al işte. Ben tablette oynarken böyle değildi. Alışmam uzun sürüyor. <laughs> Neyse tamam, devam dur. Devam. Dur. Şimdi şu kömürü almamız. Ne çabuk gün bitiyor. Kömürü almamız. Gün bitiyor gün. Niye gün bitiyor? Gerçi ben şey olarak da neyse. Gün bitiyor acil. Mağaranın içine niye bunu koydunuz ya? Aha. Aha. Ya ben niye? Niye ama ben niye ya? Ağlayacağım yemin ederim. Ben niye?
Boşuna fırın yaptım ki. Fırın buradaymış işte. Fırın bu. Neyse. Sakin ol. Şimdi burada kömür var. Kömür çık ortaya ya. Burada olabileceğini biliyorum. Köyü ne hale getirdiniz dedim. Ben yağmalıyorum köyü de neyse. Oo, bu arada ben öyle tabii ki düşündüğünüz şey yapmışım. Daha beter yapacağım. Şakaydı. Bunları geri ekerim. Eğer Minecraft'ı bitiremem ama bitirirsem da bitirseydim ilk köyüme ziyarete gelirdim. Bura benim gelişmemiz. Hayır ya dur. Ekeceğiz seni. Ekeceğiz dur. Ekesene. Ekilmeyince kuruyor muydu ya? Su var işte, niye böyle acaba? Ekil. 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 Bir dakika. Patates de var. Aa, ben niye şey yapmıyorum? Arkadan geliyor. Arkadan gelmiyor. Arkadan. İskelet beni. Allah cezanı. Kaç kaç kaç. Kaç. Aa. Aa. Ölsün onlar. Öldüler. Güzel ölmüş. Ağız tadıyla bir gelişim yaptırtmadınız. Burada iskelet var. Ben iskeletlerden nefret ederim. İskeletleri hiçbir zaman yenememişim. Ha yok ya, şuraya hemen patates. Benim de derdim patates. Niye ekmek aldı? Diyeceğim. Kalk. La. Koy. Koy. Koy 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 koy. Tarlaya ekini koy. Evet koydum. Koydum tamam. Biraz sorun oldu. Kalk yine koy. Bir çapa yapalım bak, sinirimi bozacak. Şu konaklayacağım evi seçtim. İşte bu ev. Bu ev gerçek adam gibi. Çok güzel bir evdir. Bak oturma yeri bile var. <laughs> Çok iyi, bu ev benim şansı. Gün bitiyor. Gün ne çabuk bitiyor ya. 2 tane demir kılıç var, güzel. Arkadaşlar şu an çok iyi. Çok mutluyum. Niye iki tane iki tane koymuş? Ne oluyor ya? Giydim mi? Dur. Aa, bununla ne yapabilir? Bununla şu olmaz. Bu nerede? Bir tane kırmızı boya yapalım. Diğerlerine gerek yok şu an. Yaşam evimde olduğu için hızlıca bir crafting table'ı koyalım da. Onda bir şeyler yapmamız lazım. Bundan mı yapılıyor? Bu zaten bir işe yaramıyor. Al bunu, güzel. Yatağımız var. Halı yapalım. Sırrı sırrı. Ne diyorum ben ya? Şunu yapacağım ben. Bir kömür toplayayım da çapa falan yapmam <laughs> lazım. Bunları bir koyalım biz. Aa, kömürüm var ya zaten. Dur bir iskeletler olmadan uyuyayım ben. Dışarıda ne oluyor? Yatağı yok köylünün. O zaman yapacak bir şey var. Zaten 2 demir kılıcım vardı. Bir tanesi şurada dursun. Bir tanesi. Bari dur bütün eşyamı koyayım da almak zorunda kalmayayım, yoksa alamam. Bunları yakında ayırabiliriz. Keşke bu arada bu kesin sevilmeyecek ama ya belki ya sevilirse 3-5 kişi bile severse bu seriyi, beğenilirse seri. Beğenilirse derken sevilirse anlamında.
Seri uzar ama çok daha kaliteli olur böyle. Abidik gubidik olmaz, bir de alışmış olurum. Şuna bak 2 saatte koyuyor. Bundan bir şey yok mu ya? Önemlileri koyayım direkt ben. Bunlar önemli. Bu da önemli. Bu zaten çok önemli. Bu önemli. Bu da önemli. Başka ne önemli? Başka da çok bir şey önemli değil. Evet, diğerleri önemli değil. Tamam. Artık şunlara bir haddini bildir diyorum da bu arada öleceğim kesin. Ölsem zırhım da gidecek ya. Neyse. Cesur olmalıyım. Köy şeye dönmüş arkadaş. Hani canavar yok ki yakında abi. Git git git. Gelmesin. Sesi duydum bak, yakında varlar. Hani canavar nerede? Buradan ben bakınca canavar görebiliyor muyum? Biliyor musun, böyle gecelerde ben çok zorlanıyorum. Yapacak bir şey yok ya. Dur. Çıkar şunu. Arkadaşlar hakkınızı helal edin. Bu görevi. Sana gül dikiyorum, dur. Ya neyse hadi savaşa gidelim. Ölürsem bir şey olmaz da. Dur tıklayalım da, tıklayınca oluyor değil mi? Gerçi tıklayınca da kim bilir nerede doğacağım ama köyde doğarım ya. Değil mi? Köyde doğarım değil mi ben? Eve girme. Allah belanı vermesin ha. Çok yanlış yapıyorsunuz. Bakın. Yeniden de acil, yeniden de buradayız değil mi? Kapıyı kapat. Kapıyı kapat. Kapıyı kapat. Görünce ne alaka? Adamın büyülü oku var, oku. Ya kılıcımı almış var ya.
Bak bu da silah oyunu gibi şey, kötü sonla bitmez değil mi ya? Mavi ışık gelecek. Mavi ışık bu sefer gelir değil mi? Kendimi feda ediyorum. Dehdirelim dıkı dık hadi gel. Neyse. Aa kömür. Sen bana mı? Tık tık ben şimdi sizin var ya. Var ya. Araya. Alıya. <laughs> Alıya. Senin yüzünden her şey. Arkadaşlar bak yapacağım zombinin canı azalmıyor mu? Bir de kapatalım bak yakın zaman. Neredesin? Olmadı mı? Oldu. Ay yiyeceğim dur. Aç. Kapa. <gasps> Lan yeter artık bak, yeter artık, yeter artık. Yeter. Yeter. Ben senden bıktım. Bıktım. Aynı senaryo devam ediyor. Kapat, kapat, kapat. Lan yeter, ölmüyor musun sen? Kaç canlısın? Bak seni yeneceğim. Arkadaşlar inat ettim. Bir kere olsun şunlara yenil. Bak sen çok fazla oluyorsun. Benim etim mi çıktı? Benim etim nasıl çıkabiliyor? Yeter. Yeter. Öl artık. Öl. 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 Öleceksin. Sen öleceksin. Sen kaybedeceksin. Bu oyunda bunun eş anlamlısı da. Ya siz kaç canlı, bak şuradan vuruyor. Arkadaşlar 2 sene geçti. Yılbaşına merhaba. Aa, çok komik ki.
Bir mantık yürüteceğim. Kötü bir şey olacak ya. Neyse. Arkadaşlar ben niye böyle bir şeyle oynuyorum bilmiyorum. Ama kader böyle yazmış. Kader. Aa! Gel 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 gel. Sen neredesin? Sen neredesin? Ya kardeşim sen neredesin ya? Gel gel gel, sen kimsin bana ok atıyorsun? Ağzını, burnunu. Kır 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 kır, kaç kaç kaç. Canımı, o da orada ölüyor. Ölsün. Öl artık. Merhaba domuz. Domuz eti yemeyeceğim ne? Onu kullanmam. Merak etme. Bilmiyorum. Kardeşim çıkar ya bir çık. Allah cezanı vermesin ama yani. Bir şey de olma. O hala orada mı? Burada da lav var ha. O ne ya? Arkadaşlar biraz madenlere doğru açılacağım ben. Diğer videomda da biraz madenlere doğru açılacağım arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum arkadaşlar. Ve görüşürüz arkadaşlar. Diğer videomu da inşallah çekerim. Hadi görüşürüz.